Pittsburgh'da sakin ve huzurlu bir sabah.
They want me to run.
Duyulan altı el silah sesi ve kanlar içinde yere yığılan beş masum insan.
You're a little rusty, Mr. Reacher.
Yakalanan zanlının yaptığı tek şey ise bir kağıda "Jack Reacher'ı bulun" yazmak.
And if you're smart, that scares you.
He doesn't care about the law. He doesn't care about proof. He only cares about what's right.
Polisiye takipçileri. Jack Reacher, Tivibu'da.